Hoş geldiniz Sefer amca.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Ne resim çizeyim size?
Çiçek, çiçek.
Aslan. Çiçek var. 2012 yılında elimde sinir ameliyatı oldum. Ondan sonra evde boş kalınca, boş zamanım olunca resim yapmaya başladım. Yani olmayan bir şey yapmaya başladım. O şekilde kendi hatamı bulup sürekli kendimi geliştirdim. Ya çok güzel bir duygu. Yani ben kendime dedim ki işi bırakıp bir gönüllü konteyner kentlerde resim yapayım, çizgi çizeyim. Yani o çocukların sadece konteynerle iş bitmiyor. Yani onların gönlüne dokunmak lazım. İnan ki ben burada çok mutluyum. Yani burada yetim, öksüz çocuklar var. Dede diyorlar, dayı diyorlar, amca diyorlar. Yani bu mutluluk parayla alınmaz. Yani her türlü resim çizerim. Mesela Nasreddin Hoca çizdim, Türk bayrağını, atamızı çizdim, Atatürk silüetini çizdim. Farklı işte manzara resim, mevsim resimleri, işte uğur böceği, farklı resimleri çizmeye çalışıyorum. Genelde mesela en son mutluluğun tablosunu çizdim. Yani o çok zor bir resimdi ama ben kendime dedim ben bunu yaparım dedim. Mutluluğun resmini çizdim.
Görenler şaşırıyor mu?
Hem de ne biçim yani diyorlar ki Sefer Usta sen yani inşaat ustasısın, bu resim nereden geldi? Vallahi ben de bilmiyorum nerede geldiğini ama kişi kendine söz verirse yapamayacağı bir şey yoktur. Ben tüm Adıyaman'daki konteyner kentlere resim yapmayı düşünüyorum. Bana destek çıkarlarsa çok mutlu olurum.